Bir transfer gelişmesi, kırmızılara alışım bu süreçlerde beklenen de bir isim aslında. Paul Onuachu ile ilgili bir gelişme var. E, Trabzonspor bu transferde mutlu sona çok yakın. Muhabirimiz Yunus Emre Sel'in de bilgisi bu. Son durumu paylaşalım, üzerine de konuşuruz. Trabzonspor altı buçuk e, veriyor şu anda. Onlarsa sekiz istiyor. Artık netleşecek, kulüpler anlaşmak üzere. Olumlu yönde gidiyor yani, onu söyleyelim. Ama son durum e, bu şekilde. E, geçen sezonda çok istendi tekrar e, takıma katılması. Pazarlıklarda bir türlü o mutlu sona ulaşamadı Trabzonspor. E, ama bu sene zaten en başından beri olumlu gidiyordu. E, o mutlu sona daha yakın. Burak, seninle devam edelim. Bir e, takımdaki transfer gelişmelerinden ya da ihtimallerinden bir başka takıma geçmiş olduk ama transfer gelişmesidir, konuşalım.
Trabzonspor'un çok istediği ya da en istediği isimdi diyebiliriz. E, hücum hattı için.
Evet.
Bunu taraftarlar için de kullanabiliriz bu tabiri. Dolayısıyla e, hem teknik direktörün hem taraftarların istediği, sevdiği bir oyuncuyla yoluna devam edecek, etmeye yakın diyeyim ya da hadi ben de haber dilini kullanayım. Sona çok yakın demişiz çünkü. Şöyle, oynadığı dönemde fark yaratan bir oyuncuydu. Şu an bahsettiğimiz paralar da az paralar değil yani, altı buçuk dendi, sekiz dendi yani. Hadi yedi diyelim. Ortasından yedi yedi buçuk gibi bir e, bonservis bedeli ödenecek diyelim. Oldukça önemli. Orada arkasını nasıl dolduracaksınız? Şu an o önemli. Şimdi Trabzonspor'da hep konuşuyoruz. Orta sahayla alakalı bir sorun var. Nitelik nicelik sorunu var. Nicelik olarak çok fazla oyuncuya sahip. Nitelik anlamında teknik direktörün, mevcut teknik direktör Fatih Hoca'nın beklentilerini karşılayabilecek e, isimlerin olmamasından dolayı önce orada da bir revizyona gidilmesi gerektiğini biliyoruz. Sadece en önemli parçayı koydu. Zor olanı ilk yaptı diyelim. Şimdi yanına ufak ufak süslemeler yapılacaklardır daha düşük maliyetle. Ama dediğim gibi istediği bir transferdi herkesin, Trabzon'un da Trabzonsporluların da. O yüzden hayırlı olsun. Hayırlı olsun diyeyim mi diyemeyeyim mi onu da bilemiyorum ki.
Mesela Romano'ya göre hayırlı olsun.
Yani evet, yani oldu herhalde transfer. Ona göre konuşalım. Hayırlı olsun. İyi bir transfer.
Yani netleşeceği gün Serdar Sarı'dan kulakları çınlasın. Islak imza diyor ya hep. Islak imza atmadan bir şey söylemek lazım diyor hep.
<laughs>
Ee, ama artık çok yakın gerçekten.
Bir yere gidecekti zaten. Türkiye'de de hatta isteyen başka kulüpler de vardı ama Trabzonspor'la ilişkisi demek ki biraz daha farklı.
Evet.
E, kaynakta bulunduysa Trabzonspor'a hayırlı olsun onu açıyor.
Mehmet, sen ne söyleyeceksin?
E, bahsedilen rakamlar altı buçuk yedi milyon eurolar. Onuachu gibi bir oyuncuya gayet verilebilir. Geçen sene zaten çift hanelerde bir bonservis beklentisi olduğu için transfer gerçek. Üstüne Southampton çok net şekilde e, küme düştü. Orada da oyuncuların çok championship isteği bazen olmuyor.
Tabii canım, gideceği belliydi.
Artı Trabzonspor'da D N A'sı tutmuş bir oyuncuydu. Demin istatistiklerine baktım Melike, on yedi gol atmış. Yani Banza'dan az gol atmış ama Banza'dan çok daha fazla bence takım oyununa katkısı vardı. Artı Fatih Tekke'nin de bence yararlanabileceği bir profil. Ee, yani uzun boyuna rağmen top tekniği fena değil. Gayet alver yapabiliyor. Ee, biraz çünkü pas futboluyla e, Fatih Tekke daha haşır neşir olduğu için diyelim. Onun sistemine bence uygun bir forvet. İyi bir transfer.
Şimdi biraz bahsettik ya işte Sörloth, Cornelius örnek verirken konuştuk aslında.
Tabii.
Yani Trabzonspor'da Banza'yı da dahil edebilirim sezona rağmen çok iyi diye.
Edersin.
Trabzonsporlar seviyor böyle isimleri ki Onuachu ilk geldiğinde de çok iyi işler yaptı.
Tabii.
Bu iki metre miydi? Uzun boylu bir de.
iki sıfır iki olabilir.
İki üstü.
Üstü ya çok enteresan bir anatomisi var gerçekten. İzlemesi de çok keyifli. Sizin de söylediğiniz gibi başka takımlar da ilgileniyordu aslında. Ama tabii e, o da çok sevildiği, e, benimsendiği Trabzonspor'da olmak isteyecektir elbette. Geçen sezonda kulüpler anlaşamadığı için transfer gerçekleşememişti. E, bakalım e, kesinleştiğinde tabii daha ayrıntılı konuşuruz.
Ama bu Timo Werner olmuyor anlamına geliyor.
Aa, sen, sen miydin çok isteyen?
Ben <laughs> ben ben, ben ya ben.
Aa evet.
O kadar uygundu ki Trabzonspor'a.
Sen çok diyordun ya ama o isim de çok büyük bir isim yani.
Ya bir de ben maliyetten dolayı Melike alt, okuduğumuzda beraber dört milyon euro mu okumuştuk?
Çok yani zor, evet evet dört milyon euro hemen falan demiştin yani.
Yani dört milyon euro Timo Werner.
Bakalım.
Başkası alır belki, Türkiye'de yine izleriz.
E tabii olabilir yani o fiyattaki ilgileniliyor yani onu biliyoruz ama başka kulübe de gidebilir. Birkaç izleyici yorumu da okuyalım konuyla alakalı. Mehmet Bey demiş ki Onuachu transferi sonrası kartlar yeniden dağıtılır. Oynadığı sezon derbi maçlarda hava hakimiyeti ve kupa finalinde attığı gol dün gibi aklımda diyor. Geçen sezon kısmeti olmadı, bu sezon transferi oldu. Çok önemli bir golcü. Hemen transferi yapmış Mehmet Bey. Ee, Trabzonspor'dan rakipler çekinmeye başlayabilir. Bir de şimdi Fatih Hoca ile olacağını da unutmayalım.
Doğru ama Fatih Tekke'nin işi kolay değil Melike. Yani geçen sezon ne kadar Trabzonspor dokunmaya çalışsa da işte o final maçlarındaki iki Galatasaray maçı üst üste.
Evet.
Öncelik sonra kuparadaki o siklet farkını görebiliyoruz. Yine Kadıköy'de bir sıfır öne geçtiği devrede dört bir kaybetti Fenerbahçe'ye baktığımızda. Hani çok da elden gelmiyor. Tamam, Zubkov iyi oyuncu. Stoper Batagov ama tabii onların da satılma durumu var. Yani Zubkov'un değil ama Batagov'un E, çift taneli bonservisli bir ayrılma durumu olabilir.
Evet, Zubkov.
E, Uğurcan'ın durumu belirsiz. Kolay bir süreç yok Trabzonspor'da. Onu da söyleyeyim yani.
Evet tabii gidecek, gitme ihtimali olanlar özellikle ilk on bir oyuncuları ile ilgili işi kolay değil gerçekten.
Avrupa'da yok Trabzonspor. beşinci Başakşehir oldu. Hani belki Avrupa'da olmamak bir avantaj olabilir şu aşamada. Haftada bir maç. Ama yani bir iyi bir fikstürle başlamalı.
Bir de geçen sene şey vardı, Fatih Hoca'nın o avantajı vardı. Aynısı Solskjaer için de geçerli. Hani tren zaten kaçtı. Ben şu an önümüzdeki sezonu kurgulamaya çalışıyorum diyebiliyordu. Şimdi yeni sezonda o da olmayacak. O yüzden de işi zor olacak.
Yani işte hoca Batogov'u kazandı diyelim. Hadi Mustafa Eskeleç sol bekte kazansın. Sayı çok az Trabzonspor'da. Hani mesela gözü kapalı Sikan'la Çam'la girebilir misin sezona?
Yok canım.
Bir de şimdi golcü konuşuyoruz e, Melike. Bence Trabzonspor'un en net problemi orta sahadaki ikili hem altı hem sekiz. Yani hep aynı örneği veriyorum ısrarla. Şampiyonluk sezonu hatırlatalım izleyicilere. Hamşik, e, Siopis, Dorukhan, e, Bakasetas, e, Abdülkadir Ömür.
Bakasetas.
Bu beşliden bir üçlü yapıyordun. Her türlü merkezi iyiydi. E, kenarlarım, kenarları Abdülkadir Ömür.
Ömür mü parmak mı?
Kenarların Nwakaeme ile Visca'ydı. Forvet'in Cornelius'tu. Kulübeden Canini yatıyordun. Alıyordun maçları yani. Kadro çok iyiydi. Defansın Roma'nın sağ beki Perez'di. Bakarsan stoperlerin Vitor Hugo, Edgar, yani daha bir tek sol beki sıkıntılıydı. Ona rağmen oldu şampiyon ama şimdiki kadroyla kıyaslayamazsın. Şimdiki kadroyu düşün. Yani tamam, Zubkov alır oynatırsın. İyi oyuncu.
Yok, yedi kişi sayamazsın öyle.
Onun dışı yok canım hiç yani.
Bakalım ilerleyen dakikalar, saatler, günler bize neyi gösterecek ama şu bir gerçek ki artık e, Onuachu transferindeki en büyük hedefti Trabzonspor'da. Sona çok yakın Bordo Mavili ekip. Şimdi yeniden e, Hakan Çalhanoğlu ile Galatasaray'a bir döneceğim. Çok da soru geliyor. Mesela Murat Bey şöyle bir mesaj yazmış. Sara bence satılacak. Yerine İlkay ve Hakan gelecek. İkisi birlikte oynayacak. Orta saha Lemina, Torreira ve İlkay olacak. Hakan on numara pozisyonunda oynayacak. üç bir üç bir iki oynayacak. Bence Okan Buruk diye bir kurgu yapmış.